Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on sekiz Kasım iki bin yirmi bir. Ee, bugün elle yaptığınız şeylerde, e, yüksek başarı elde edebilir ve canınız öyle şeyler yapmak isteyebilir. Günün enerjisinin içinde öyle şeyler var. Örneğin heykel, resim, e, veya örgü işi gibi öyle şeylerde, e, çok yetenekli ve başarılı olacağınız bir gün. Bugünün ayrıca içinde şefkat ve sevgi çok yüksek. İletişimimizi, e, duygusal, e, şekilde kuracağımız bir gün. İletişim kuruyorsak eğer. Kurmayabiliriz, maneviyata yönelebiliriz. Yani içimizde vakit geçirebiliriz. İçsel olarak yaşayabiliriz. E, toprak yok bugünün enerjisinde. Yani ayaklarımız yere basmayabilir. E, dilerseniz dünyasallaşmak için, e, fiziksel şeylere odaklanabilirsiniz. Bu da size dünyasallaştırır, topraklandırır. Başarılı bir gün olsun. Hoşça kalın.